Herkese selam. Galatasaray'ın en sıcak, en kritik transfer gündemini masaya yatırdığımız özel dosyamıza hoş geldiniz. Gelin o çok konuşulan isimleri ve stratejileri sekiz K netliğinde tüm detaylarıyla birlikte inceleyelim. Ve evet, beklenen an geldi. Galatasaray'ın transferdeki kilit isimlerinden oluşan komite, o nefes kesen Avrupa turunu tamamlayıp İstanbul'a ayak bastı. Bu dönüş sadece bir seyahatin sonu değil, aynı zamanda kulübün geleceğini şekillendirecek kararların da başlangıcı. Peki o kapalı kapılar ardında hazırlanan o çok gizli raporda neler yazıyor? Hangi isimler masada? Hangi rakamlar telaffuz ediliyor ve strateji ne? İşte şimdi o raporun kapağını hep birlikte aralıyoruz. Şunu en baştan netleştirelim. Bu transfer harekatı bir lüks değil, tam anlamıyla bir zorunluluk. Son haftalarda sahada alınan o tatsız sonuçlar var ya, işte onlar yönetimin masaya yumruğunu vurup transfer düğmesine basmasına neden oldu. Beklentiler çok büyük. İlk olarak bu Avrupa seferini yürüten beyin takımına bir bakalım. Bu kritik operasyonun arkasındaki kilit figürler kimlerdi? İşte karşınızda operasyonun mimarları Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukçu, Menajer George Gardi ve Futbol A Takımı İdari Direktörü Uğur Yıldız. Bu üçlü Avrupa'yı adeta karış karış gezdi ve şimdi hazırladıkları o kapsamlı dosyayı teknik ekibin onayına sunmaya hazırlanıyor.
Ve geldik dosyanın en can alıcı, en sıcak manşetlik bölümüne. Başrolde kim var dersiniz? Noah Lang operasyonu. Galatasaray'ın transfer listesinin en tepesindeki isim.
Peki kim bu Noah Lang? yirmi altı yaşında Napoli forması giyen Hollandalı bir sol kanat. Ama o sadece bir kanat oyuncusu değil. Hızıyla, dinamizmiyle, İtalya ve Şampiyonlar Ligi tecrübesiyle Galatasaray hücumuna bambaşka bir boyut katabilecek bir yetenekten bahsediyoruz. İşte masadaki ilk somut rakam iki milyon euro. Galatasaray oyuncuyu bir sezonluğuna renklerine bağlamak için Napoli'nin kapısını bu teklifle çalıyor. Bu, biz bu transferde ciddiyiz ve onu hemen istiyoruz demenin en net yolu. Ama asıl bomba bu değil. Asıl mesele tam otuz milyon euroluk o devasa satın alma opsiyonu. İşte bu bize şunu anlatıyor. Galatasaray, Noah Lang'ı sadece günü kurtaracak bir pansuman olarak değil, kulübün geleceğine yapılmış uzun vadeli bir yatırım olarak görüyor. Bu beş rakamı neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Çünkü bu beş maç herhangi bir lig maçı değil. Bu Şampiyonlar Ligi sahnesi demek. Yani en üst seviye. Lang'ın bu arenada tecrübesinin olması Galatasaray'ın Avrupa hedefleri için adeta paha biçilmez bir koz.
Rakamlara biraz daha yakından bakalım. Serie A gibi çok zorlu bir ligde on sekiz maçta bir gol ve iki asistlik bir katkısı var. Bu istatistikler bize ne söylüyor? Lang'ın sadece bitirici değil, aynı zamanda oyunu kuran, pozisyon hazırlayan ve takımını oynatan bir karakterde olduğunu gösteriyor.
Tabii transfer piyasasında her görüşme olumlu sonuçlanmıyor. Komite Avrupa'da iki tane aşılması neredeyse imkansız olan duvara tosladı. Jerdy Schouten ve Pablo Garcia.
Bu tablo durumu çok net özetliyor aslında. Bir tarafta P S V var, Schouten için net bir şekilde dokunulmaz diyor ve kapıyı kapatıyor. Diğer tarafta ise tamamen duygusal bir durum söz konusu. Pablo Garcia, altyapısından yetiştiği Real Betis'e olan sadakati yüzünden ayrılmaya sıcak bakmıyor. Kısacası bu iki dosyada şimdilik rafa kalkmış durumda ve bu durum Galatasaray'ı mecburen B planına yönlendiriyor.
Peki bu milyonluk hamlelerin arkasındaki finansal strateji ne? Gelin şimdi Noah Lang anlaşması üzerinden modern bir transferin anatomisini, yani işin mutfağını inceleyelim.
Bakın, model çok zekice. Üç basit adımda özetleyebiliriz. bir. Oyuncuyu makul bir ücretle hemen kirala. iki. Maaşının tamamını üstlenerek hem oyuncuya hem de kulübüne ciddiyetini göster. Ve üç. Gelecek için kapıyı açık bırak. Performansından memnun kalırsan opsiyonu kullanıp bonservisini alırsın. Bu hem riski dağıtmak hem de esneklik kazanmak demek.
Yani işin özü bu. Kulübün kasasından tek seferde devasa bir para çıkmıyor. Böylece ilk finansal riski minimuma indiriyorsun ama elinde de çok değerli, potansiyeli yüksek bir oyuncu oluyor. Günümüz piyasasında bu gerçekten akıllıca bir hamle.
Peki tüm bu temaslar, bu olumlu ve olumsuz sonuçlar bir araya gelince Galatasaray'ın önündeki sarı kırmızı yol haritası nasıl şekilleniyor?
İşte raporun en net, en somut hali. Bir numaralı öncelik Noah Lang. Bu iş hemen bitirilecek. Schouten ve Garcia dosyaları ise şimdilik kapandı. Bu ne demek? Rota acilen alternatif orta saha hedeflerine çevrildi. Nihai amaç ise çok net. Hem ligde hem de Avrupa'da zirveye oynayacak bir kadro kurmak.
Ve şimdi herkesin aklındaki o büyük soru. Kağıt üzerinde oldukça mantıklı duran bu transfer yol haritası Aslan'ı Avrupa'daki o büyük hedeflerine taşıyabilecek mi? Yapılan bu milyonluk hamleler sahada o beklenen patlamayı yaratacak mı? İşte bunu zaman gösterecek. Heyecanla takipte olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.